Herkese merhaba arkadaşlar. Burası meşhur Garanti Bankası önü Elmadağ Caddesi ve karşımda mahşerin dört atlısı Averel, Joe, Bıdık, Hüsamettin, George Clooney burada.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi her şeyden önce sen zaten biliyorsun ünlü yönetmen George Washington D C'sin. Sen bakayım bir Benjamin Franklin'e benzeyecekken yanlışlıkla Abuzer Kadayıf olmuş.
Napolyon.
Sen Napolyon Bonaparte gibi adamsın.
Ben de ışıkçıyım abi.
Yok kanka, sen sıfırdan kendi hayatını şekillendirdiğin için kim olabilirsin biliyor musun? Sultan Süleyman gibi bir insan olabilirsin.
Çok naziksin, çok teşekkür
Harbiden yedi cihanı hüküm sürmüş bir padişahtır kendisi. Her şeyden önce bugün Recep'le ilgili genel açıklama nedir?
Recep'le ilgili genel açıklama nedir? Bugün Orçun kardeşimizin arabasını teslim ettik.
Tamam.
Gerçi dün alınmıştı. Dün Recep'in arabası da alınmıştı. O, onu da geldim, videoyu çektim. Abilerimiz gördü. Ayrıca İsviçre'den bir tane abimiz iki yüz T L Recep'e harçlık gönderdi.
Tamam.
Ben kendisine emanetini teslim ettim onu. Allah razı olsun abimizden. Bayburtlu Nuh abimize de çok teşekkür ederim. Orçun kardeşimize, Recep kardeşimize araba aldı.
Hı hı.
Rabbim bin kere razı olsun onlardan. Allah razı olsun. Eller ayakları dert görmesin. Recep'in arabası burada arkadaşlar. Gösterebilirsin. Recep'in yeni ekmek arabası arkadaşlar. Yeni ekmek teknesi. Bununla ekmeğini kazanıyor. Bu arada Recep ararken Recep bütün Beşiktaş'ı geziyormuş. Ben zor yakaladım. Kaç saattir tünelde bekliyorum. Sizler şahitsiniz. Arabasını gösterdik.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bereketini arttırsın.
Lan yüz liralık arabada yüz liralık araba zaten şu anda yedi yüz sekiz yüz bin lira olmuş.
Aynı. Bin değil T L.
Şimdi T bin T L mi olmuş?
T L.
Tamam, bin lira.
Yani bin lira, bin yüz lira sıfırı.
bin iki yüz, bin iki yüz elli.
bin iki yüz elli.
Bak.
elli beraber gittik kankam.
Ne diyorsun oğlum, kazık lan.
Aynen.
Marketçe ne yapıyor biliyor musun?
Vallahi öyle.
Eski arabayı zımparıyorlar, kurşun rengine boyuyorlar sıfır diye.
Okey, antipası çakıp veriyorlar.
Tekerleri de iş yapıyorlar, yapıştırıyorlar.
Tamam, okey. Şimdi arkadaşlar genel olarak tercihlerinden dolayı şu anda ailevi bağlarını tamamen koparmış ve uçurumun kenarında olan bir genç görüyorsunuz. Yasin, tercihlerinden dolayı pişman mısın?
Merhaba. Yani.
Pişmansın ama elinden bir şey gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Kanka onun yapabileceği bir şey yok ya.
Peki biz Ruhan anneyle biz iletişime geçsek babanla tekrar yaşamayı ister misin?
Hayır.
Sokaklarda öleceğim diyorsun yani.
Hayır.
Maalesef acı gerçekler. Hayattan pek bir beklentisi kalmış sevgili kilis tava gibi insan Recep. Ne yapıyorsun?
Abi.
Hayat sana güzel. Aç da nur cemalini göreyim. Nasıl gidiyor hayat?
Hayat iyi, güzel.
Karagöz'e benzediğini söyleyen oldu mu hiç?
Arabasını da aldı, parasını da koydu cebine.
Mercedes'ini de çektin kenara.
Oh mis.
Ne yapıyorsun?
Abi.
Uykusuz musun?
Abi, işten geldim ya. Yani.
Yorgunsun, o zaman yatacaksın.
Ya, yatım.
Vay be Recep. Aslan parçam benim. Ve evrimini tamamlamış, artık sosyal bir şekilde şu anda mesai bitiminden sonra evine gidecek olan sevgili Orçun kardeşimiz.
Aynen. Ee, Vallahi ben de işten geldim.
Ne yapıyorsun?
Ben de yorgunum. Ee, o yüzden e, sürçülisan edersek affola. Yeni hayatımıza alışıyoruz. Alıştık. Ee,
Bugün evde ne yaptın sosyal aktivite olarak?
bugün evde ne yaptım? Bugün evden e, çok erken ayrıldım. Çünkü e, arabamın ufak tefek bir bakım işleri vardı. Yeni aldığım için işte e, ona yeni bir haral almam gerekiyor. İşte e, ondan sonra da çalışmaya başladım. E, gördüğün gibi e, şimdi de işte mesaim bittikten sonra da eve dönmeyi planlıyorum.
Şirin çantan güzel.
Aynen evet.
Kanka çantası güzel. Tam onu söyleyecektim ben
Aynen.
Kanka bu turist Ömer gibi baksana.
de. Ha?
Şimdi mesai bitti, biz de birlikte geçer eve.
Aynen.
Aynen.
Peki gel kardeşim böyle.
Taksiyle atarız onu eve kanka.
Evet.
Yormayız onu.
Şöyle Yasin'le Recep'in karşısına geç. Gel şöyle.
Evet.
Geç tam karşısına. Şu anda senin yaklaşık olarak iki hafta önceki hallerinle karşı karşıyasın. Ne düşünüyorsun? İki hafta önceki Orçun'la şimdiki Orçun arasındaki fark nedir?
Ee, şöyle söyleyeyim. E, dediğim gibi e, dediğin gibi aslında e, büyük bir fark var. Çünkü e, şöyle iki hafta önce ben de dışarılardaydım. Ben de sokaktaydım. Şu an aslında aramızdaki tek fark e, benim e, evde olmam. Onun haricinde e, fark, fazla bir fark göremiyorum. Çünkü onlar benim arkadaşım, dostum, kardeşim, kader birliği yaptığım insanlar.
Hı hı.
<clears throat> Fark, bir farkımızın, e, tek farkımızın işte benim e, evde düzenli bir hayat ol- e, hayat yaşıyor olmam.
Yasin zaten pilot olmuş.
Ve onlarınki e, şu an itibariyle sokakta olmaktan dolayı biraz daha sürüncemeli bir hayat, e, zor bir hayat. İnşallah.
Peki şu anda iyi ki eve geçmişim diyor musun?
E, tabii ki yani bunu e, söyle, e, söylememek ya da bunu inkar etmek e, abesle iştigal olur. E, o yüzden şu anki hayatımdan gerçekten çok memnunum. E, başta sen, e, Murat ve Kadir'in Gözü ailesi ve destekleyen herkese de buradan e, çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde oldu ve biz de e, bundan sonraki e, hayatımızda e, Murat'la da konuşmuştuk. E, hayata daha pozitif bakarak e, yapmak istediklerimizi gerçekleştirmek için bir adım daha yaklaştığıma inanıyorum.
Peki sevgili güzel kardeşim, Allah razı olsun. Şu an sevgili Recep'le Yasin'e, <clears throat> Muro zaten kendini bir senedir iki senedir kurtarmış. Şu anda sevgili Recep'le Yasin'e söylemek istediğin bir şey var mı? Bir eve geçmiş, kendini kurtarmış, kişisel gelişim olarak büyük adımlar atmış bir birey olarak.
Aynen. Ee, şöyle bu e, yani o e, bir arkadaş olarak bir, hepimizin e, kötü alışkanlıkları olabiliyor.
Onlara bakarak konuş istersen.
E, ailevi problemleri olabiliyor. Farklı sebeplerden dolayı sokaklara düşmüş demeyeyim, bu kötü bir şey. Sokaklarda yaşamaya başlıyor olabiliyoruz. Ama onlar e, insanın elinde olduğunu onlar iyi biliyorlar. Kimse, onlar da çocuk değil. E, aklı başında insanlar.
Hı hı.
Gerçekten yürekleri, kalpleri de çok iyi. Biliyorum, tanıyorum. Çünkü kader birliği yaptığım insanlar. Dediğim gibi aramızda hiçbir fark yok. Şu anki fark sadece benim evde olmamdan kaynaklanıyor. Düzenli bir hayat yaşamamdan kaynaklanıyor. Başka bir fark göremiyorum. İsterlerse bu farkı kendilerinde yaratacağına inanıyorum.
Vallahi ben arkadaşlar size canlı birey olarak söylüyorum, sevgili Yasin Türk, sevgili Muhammed Özmek, namı değer Miro, Muro.
Merhaba arkadaşlar.
Bu kim? Bakayım. Bu Hacivat'la Karagöz'ün ortaya karışık hali Recep Akkurt. Sevgili Orçun Uyanç mıydı? Uyanç'tı değil mi?
Uyunç mu? Uyanç.
Aynen uyan.
Uyanç. Sevgili güzel kardeşim, şu anda sen bir devrim yarattın. Bu yaratmış olduğun devrim buradaki sokakta kalan kardeşlerine umut, ışık, aynı zamanda da bir örnek teşkil edecektir. Kesinlikle gitmiş olduğun yoldan dönme. Çünkü dönmüş olacağın yol ya da X bir şekilde pes ettiğin takdirde okyanusu geçip derede boğulacağın anlamına gelir. Bizler gecemizi gündüzümüze katarak bir mücadele içerisine giriyoruz. Uğur Yalçın abimiz, değerli bir abimiz. Ee, bu, bu yarın olabilir kanka. Ben bir denetimli serbestlik şubesine gideceğim. Bir nokta ile alakalı. Ee, biz oradan geldikten sonra sizinle bir cüzi bir alışveriş miktarı yapacağız kardeşim Muro ile birlikte. A yüz bir ya da Şok'tan yapalım, daha ucuz olur. Ee, onun akabinde Allah razı olsun Recai Türkmenoğlu.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Sana da bir tane ayakkabı sevgili Uğur Yalçın abin gönderiyor. Ne diyorsun?
Allah razı olsun.
Ona buradan kameraya bakarak bir şeyler söyle de.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Recep yorgun.
Recep, pil bitmiş.
Yorgunum ya.
Duracell gibi olman lazım Recep.
Ama arabayı göster ama baksana ya. Tabii Beşiktaş'tan falan.
Recep, bu araba kaç çekiyor şimdi? Bu araba Orçun kaç kilodur? Bir, bir yoklasana.
Yani şu an itibariyle şu an itibariyle e, yüze yakın.
Baksana kanka bunları bile alıyor ya bardak bile.
Kaç?
Yüze yakın.
Yüze yakın.
Aynen. Arabanın kendi ağırlığıyla birlikte yüze yakın.
Kanka kolay değil ya yokuşlara çıkmak, adamın kanatları belli tutuluyor.
Çok zor. Herkesin
Baksana yürüyemiyor çocuk, çek çek baksana.
herkesin ağırlığı kaldıracağı bir şey.
Kaç, kaç kilo?
Aynen. Yüze yakın.
Bak bakayım. Var ya. Evet, söyle, bir daha söyle.
yüz kilo, doksan yüz kilo.
Cep Herkülü.
Bu arabayı ben tartarım, yüz yirmi kilo bu araba. <laughs> İddiada varım.
Vardır.
yüz yirmi rahat var bu araba.
Ya ben
Vardır.
Niye biliyor musun?
ortalama bir şey söyledim.
Bak şu an yokuş aşağıya. Tabii sen yüzü, yüze yakın dedin. Bu araba şu an yokuş aşağıya. Sen çektin mi ağırlığı hissetmezsin. Yokuş yukarı çek, bu araba yüz yirmi kilo vardır.
Yokuş yukarı zaten
Yok, gerçek ağırlığı yokuş yukarı tek asılmadır.
Baksana kardeş.
zaten buradan divanın aradan gelirken e, Recep çekerken kendisi
Bak yokuş yokuş yukarı zaten yüz elli kiloyu da bulur.
Yok öyle değil. Bak bu arabanın ta ağırlığını ölçmek istiyorsun ya. Böyle ters çevirip yokuş yukarı hafif indireceksin. Bu araba altta olduğu için şu anda yer çekimi var.
ya zaten iki ya yokuşu iki kişi çektiler zaten abi.
Kadir.
Tek başına çekemedi ki Recep. Kendisi yardımcı oldu.
Kadir bir şey söyleyeyim.
Recep bunu yokuş yukarı tek çekemedi mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Çekemedi, yardımcı oldu gitti.
Bak şöyle bir şey söyleyeyim. Bak bir şey, şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı.
Bak.
Ağır abi.
Bu kilo bak altmış kiloya kadar bunu ise tek elinde böyle kaldırırsın.
Ama yüz kiloysa
Bir de şöyle bir şey var ama Kadir mesela şöyle bir şey var.
Kal, düz
yemez, yemez.
Dengeli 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 yüklersen eğer dengeli yüklersen serçe parmağınla bile götürebilirsin o kadar.
yolda kaldıramaz.
Ama dengeli yüklersen. Ha, orada kanka usta işi.
Gerçekten. Düz ama düz yolda bahsettiğim düz yol.
Bak ben açık söyleyeyim mi sana kanka? Ben kağıtçılık yapmadım. Muro, seninle ne yapacağız biliyor musun? Ben geri dönüşüm işiyle ilgilenmedim. Biz ne yapacağız biliyor musun? Orçun, senin arabanla Muro'yla ben kanka Bir gün boyunca kağıtçılık yapacağız. Ne diyorsun?
Yaparız kanka, her türlü sıkıntı yok.
Var mısın?
Varım.
Kanka ben açık söylüyorum. Yoruldun mu sen alacaksın, yoruldun mu ben alacağım. Yani kısa kardeş payı.
Kardeşim ben zaten yaptım ki tabii.
Ha,
Orçun sadece kameraman olacak. Yani bir gün Orçun, Muro ile Kadir olacak, biz de Orçun olacağız.
Tamam kanka.
hasılat bana mı?
Yer değişti bir şey.
Var mısın? Hasılat zaten senin kanka, hasılatı dert etme.
Şaka yapıyorum. Hasılat
Var mısın?
Ha o senin para aynen.
şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Tamam.
Varım kanka sonuna kadar.
Okey.
Hayatta geri vites yok bende. Hep ileri.
R yok.
R
Ama ben, bence
Tamam.
yok bende.
Kadir sen yorulursun. Mura, Muro, Muro yorulmaz ama sen yorulursun gibi geliyor.
Kanka bakacağız yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Biraz ağırdır.
Ama
Ha, ciğerlerim çıktı.
Ağırdır.
Ee, ben seni görürüm ama vallahi o yokuşu sana çıkartırım acımam.
Bak gerçekten.
göreceğiz kanka. Biz bir gün kağıtçılık yapacağız.
Bana iddia ediyorsun ya böyle.
Tamam, bir gün kağıtçılık yapacağız.
Peki, peki bir şey söyleyeyim o zaman. Güzergahı da ben belirleyebilir miyim peki?
Tamam kanka sen belirle.
Neresi?
Yani hayır, her zaman çalıştım ben. Her zaman çalıştım güzergah.
Nere kanka güzergah?
Bayıldım yokuşu.
Nereden? İlk önce
Ne? Lan bayıldım yokuşunu ben düz çıkamıyorum.
Bayıldım yokuşu.
Arabayla nasıl çıkayım?
bayıldım bir dakika abi, bir dakika.
Bağırma.
Swiss Otel'in bir dakika abi, Swiss Otel'in
Bayıldım yokuşu. Bayıldım caddesi
Oo yemez.
bir dinler misin abi?
hatta.
Bir dakika bir dakika.
Yokuş değil bu caddesi.
Doğru söylüyor. Neden? Benim güzergahımın içerisinde.
Bayıldım.
Evet, neden? Çünkü
Lan orayı ben düz çıkamıyorum.
Bayıldım caddesi.
hayır, e, bayıldım çıkmazında Swiss.
Boşuna bayıldım koymamışlar caddenin adını.
Bak bak ama doğru söylüyor bak. Bayıldım çıkmazında e, Swiss Otel'in e, kasaları, yemek kasaları falan orada.
Yürü be kim tutarsa.
Ben oradan topluyorum abi. Zaten orayı söyleyecektim abi zaten.
Evet arkadaşlar. Anlaştık.
Şimdi şeyden başlıyoruz.
Oğlum sizin kafanız mı güzel?
Küçük Çiftlik Park'ın önünde.
Tamam biz acemiyiz. Senin gibi profesyonel
Bak abi
Öyle bir dünya yok.
değiliz.
Ben acemi değilim.
güzergahı söylüyorum abi.
Ben ustayım kanka. Ben...
Sanki ananın karnından kağıtçı çıktın oğlum, sende var ya.
Bak abi her zamanki güzergahımı söylüyorum sana. Küçük Çiftlik Park'ın önünden ben o e, biliyorsun kulübem oradaydı. Oradan başlıyoruz abi. Düz yukarı doğru çıkıyoruz. E, Saint Regis Otel'in oradan dönüş yapıyoruz.
Ee,
Dümdüz oradaki e, bütün konteynerlara baka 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 aynen dediğimiz gibi Hasan amcanın oraya, oradan bayıldım yokuşu.
evet.
Bayıldım yokuşundan tekrar geri dönüyoruz.
Evet.
Swiss Otel'in oradan e, Şairler Parkı'na doğru.
Evet.
Şairler Parkı'ndan Akaretler, Beşiktaş Çarşı, çarşının içerisini komple bir turluyoruz.
Evet.
Oradan tekrardan o yokuştan tekrar Akaretler'den.
Ee, kanka yanlış numara.
<laughs>
<laughs> Kanka.
Navigasyon cihazı gibi adamsın Orçun. Harbiden bütün haritayı saydın kanka.
Ama yani
He.
Arkadaşlar Kadir iddia etti.
güzergahımız o, evet.
Kimse kusura bakmasın.
Arkadaşımın belirliyor.
Bunu silmeyeceksin. Söyle silmesin bunu. O iddianı yerine getireceğiz, tamam mı?
Silmeyecekmişsin. <laughs>
Bir gün bunları yerine geçeceğiz. Onun dedikleri bütün yerleri gezeceğiz. O bayıldım yokuşunu çıkacağız.
Bence bayıldım yok şimdi
Oo.
Haydi bakalım.
iptal.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim.
Kimse kusura bakmasın.
Ama bak ihale de bak bir dakika. Şimdi bu adam bak bir dakika, bu adam yıllardan beri kağıt araba çekiyor kardeşim.
Ben yalın ayak çıkarım, yalın ayak. Tamam. Ben de çekiyorum. Ben
Doğru.
Oğlum.
canla çok çektim, canla. Evet. Demirleri yüklüyorduk böyle dev gibi demirleri. Ayaklarımızın buraları ağrıyordu.
Tamam da biz onu yapamayız.
Üç adım gidiyordum, dinleniyordum.
Yavrum, bebeğim, tatlı kardeşim benim.
Fark etmez.
Canına kurban oldum.
Vallahi abicim iki adımı bir
Yokuşun olmadığı bir
Abi zaten
dinle.
yerlerden gitsek olmuyor mu?
abi sadece bu bir güzergah ama şimdi diyorsunuz ki bir de siz girdiğiniz iddia da yanlış.
Senin dediğin bütün yerleri
Gün boyu diyorsun abi.
He,
gezeceğiz abi.
Abi gün boyu imkanı yok, dayanamaz
gün boyu.
Gün boyu değil.
dedi.
Senin dediğin.
Dayanabilir mi?
Oğlum Kadıköy'e giderim ama yokuş olmasın.
Kadıköy değil. Yok zaten işin zaten yokuşu burada kardeşim. Emek burada çıkıyor.
Abi yüklü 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 zor.
Düz yolda ben de götürürüm.
Yüklü zor. Gerçekten zor.
Önemli olan yokuş zaten. İşin
Peki biz bu
Ha burada size
en zor yeri.
arabayı fullledik diyelim şimdi X bir şekilde.
tamam. Size şöyle bir avantaj sağlayabiliriz.
Biz ne yapıyoruz?
Ben mesela ben kağıt toplamıyorum.
Tamam bir dakika, biz burada ne yapacağız? Bir dakika bir dakika. Biz kağıt mı?
Kağıt toplamıyorum ben.
Ne topluyorsun?
Onun haricinde onun haricinde her şeyi pet, plastik.
Pet plastik. Kanka ben sana bir söyleyeyim. Düz yolda sarhoş bile yürüyor Anladın mı?
Yani.
Önemli olan yokuş. Bu işin zaten zorluğu yokuşta bitiyor.
Aynen. Yokuşta tabii ki.
Anladın mı? Bitti.
Oo.
Mesela o e, Ritz-Carlton, Ritz-Carlton, Ritz-Carlton Otel'in e, yokuşu, Taksim'e çıkan yokuşa biz ölüm
Başka bir şey demiyorum.
Hı?
yokuşu diyoruz mesela.
Aynen. Boşuna bayıldım
Abi yüz yirmi
Oğlum ben sana
caddesi.
kiloya
diyeceğim, bu çocuk bizden intikam alıyor lan.
Bayıldım. Öyle bir şey yok.
bir, bir dakika
Biz acemiyiz,
Sen kendin
Kadir, bir dakika dinler misin?
acemi.
Kadir sen buna şahit olmadın mı? Bir tane video
Soğuk suya girdin.
Tamam sen yapıyorsun da babacım.
var.
Peki bir şey soracağım. Soğuk suya girdin. O kadar mı canın yandı yoksa burada mı canın yanacak? Hangisi?
Kanka şimdi bak, şimdi bak zorluk göreceli bir kavramdır.
Soğuk su daha kötü değil mi? Tamam.
O zamansal kavramlarda tamam yirmi tamam o zamansal kavramlarda yirmi dakika üst düzey acı çektiğin takdirde yirmi birinci dakika bitiyor.
Sen zaten ayı gibi oldun. Sen zayıflayacaksın. Abi acısız insan mı var?
Lakin burada yirmi dört saat aktif çekeceğiz.
Bana söyle. Acı acısız çalışarak çekmeyen insan mı var?
Aynen. yirmi dört saat, bazen biz kırk sekiz saatte çalıştığımız oluyor.
Ama oğlum bak biz bu çocuklar gibi değiliz.
Kanka her işin bir zorluğu var. Bunlar nasıl alıştıysa biz de bir kereliğine yapacağız.
Ee.
Ben yaparım.
Ya bu iş zor bir iş.
Ben kendime güveniyorum sonuna kadar.
Bak bu işi ben sana bir şey söyleyeyim. Tamam göreceğiz.
Ama şimdiden ben şeye başladım.
Recep, Recep, sence Muro ile ben, bak bana bir, Muro ile ben yirmi dört saat kağıt arabası yüz kilonun üstündeyse çekebilir miyiz?
Ben çekebilir miyim?
Çekemi.
Beni biliyorsun.
Kanka oğlum bunu çekeceği en fazla yirmi dakika.
Kadir çekebilir mi?
Heh.
Belli olacak işte.
Kadir çekebilir mi? Böbreğim ağrıyor. İşte ben ameliyatlıyım.
Be, belli olacak.
Bende fıtık var. İşte hasta oldum. Kanka ne olur yorma beni. Sana iki yüz lira vereyim sen çek.
<laughs> Tamam. Ben bak hiçbir şey söylemiyorum. Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Ben de...
O araba bak bir şey diyeceğim. Yanlışı var. Sen yoruldum dediğinde ben alacağım. Ben yoruldum dediğimde sen alacaksın.
Aha! Şimdi böyle olacak.
Tabii tabii ben şey yok yok ama doğru doğru.
Bak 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 bak.
Orada doğru söylüyor ama doğru doğru.
Bak bak bir beni dinleyin. Şimdi bu araba. Kadir gidiyor. Bir, iki.
Hemen iki adımda da vermez ya.
Kanka yoruldum. Al. İyi alayım. Ben gidiyorum yüz adım. Kadir böyle. Yoruldum.
O zaman anlaşacağız.
Öyle bir dünya olmaz.
O zaman şöyle bir anlaşma yapacağız. otuz dakika senin, otuz dakika benim. otuz dakika sen, otuz dakika ben. Kimse kimsenin bir dakika saniyesine tenezzül etmeyecek.
Tamam. Bir saniyesine bile. Dakikayı bırak saniyesine bile.
Tamam ama yokuşlar da yardımcı olacak şimdi.
Şöyle de olabilir mesela.
Düşman değiliz.
Bak şöyle de bir iş bölümü yapabilirsiniz.
Tamam. Benimki otuz beş dakika olsun, seninkisi otuz dakika olsun.
Yok kanka, yok.
beş dakika sana güzellik yapıyorum.
Ka- yok ka- kardeş payı.
Hadi benden hadi. Kıyamam oğlum ben sana hadi.
Oğlum o zaman bir saat altmış dakika, otuz beş seninse yirmi beş benim olur.
Sen de onaylayacaksın bak. Şimdi şöyle de bir şey olabilir mesela.
Bütün Beşiktaş'ı altının üstüne getireceğiz.
İki kişi
Oğlum
Sana da ne olacak biliyor musun?
çalışmalarda.
Sana da malzeme çıkmış olacak. Ben de bunu iyicene süründüreceğim.
Evet.
peki bir şey soracağım. Biz bu arabayı nereye götürüyoruz kanka?
Şöyle bir şey. Dolapdere, ondan sonra da Dolapdere.
Oo, daha satışını da yapacağız. Bu yokuşu da ineceğiz.
Sen söyle.
Kusura bakma.
Aynen.
Ya bu, bu hep hurdacıya kadar biz de gelecek çekim yapacağız.
Şöyle bir iş bölümü de yapabilirsiniz. Mesela ikili çalıştığımız zamanlarda bir tanesi araba çekmeyi
Oğlum Necati Ateş değil mi bu ya?
Bakayım bir.
Necati Ateş'e benziyor.
değil, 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 değil ya. Değil abi.
Değil oğlum.
Ne kadar benziyor lan Necati Ateş'e?
İkili, ikili çalışmalarda şöyle de mesela iş bölümü yapılabiliyor.
Necati Ateş o kadar zayıf değil.
Ercan da onaylar. Mesela onu kendi aranızda yapabilirsiniz. Bir tanesi sadece arabayı çeker, bir tanesi sadece mal da seçebilir.
Peki iddiayı kazanan ne verecek? Sen bana onu söyle.
Oğlum bir iddia yok burada.
Burada X bir iddia yok. Burada sadece sen ve ben bir gün kağıtçı olacağız.
Güç gösterisi mi yapacağız?
Hayır, lakin anlamadım bebeğim. Diyorum ki burada sadece biz empati düzeyiyle bir kağıtçının, yani kağıtçıdan yanlış anlamasın kimse,
Ha, onlar yerine geçeceğiz, o zorluğunu mu anlayacağız? Empati.
Geri dönüşüm.
geri dönüşüm işiyle ilgilenen arkadaşın yirmi dört saat boyunca yaşadığı zorluklarla alakalı bir çekim yapıp insanları aydınlatacağız. Burada ne sen üstünsün ne ben. Ama otuz dakika içerisinde yokuşlar haricinde kimse kimseye yardım etmez.
Tamam, bayıldım yokuşu senin.
<laughs> Oğlum ben...
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben o saat dolsun diye adımlarımı bile hafif atarım. O saat geldi mi tam bayıldım yokuşun orada beklerim. Ben onu bile yakalarım Kadir, sen merak etme.
Kanka, yokuşlar birlikte.
Yok, yokuşlar birlikteyse bu işi niye yapıyoruz abi biz o zaman?
Bir dakika abi, şöyle bir dakika.
Yok, yokuş birlikte.
Şöyle bir şey var ama bir dakika. Mesela
Abi ben çıkartırım.
Oğlum sen Yunan askeri misin?
Oğlum Yunan askeri, ben Türk askeriyim, ne Yunan'ı?
Tamam işte biz kardeşiz.
aynen şimdi ama bak
Yemişim Yunan'ı, ben Türk askeriyim.
La tamam, biz şimdi seninle birlikteyken.
çalışmalarda mesela nasıl? Şimdi Recep de Recep çıkarken e, yokuşu
Yunan askeri. Yunan askeri o kadar güçlü mü? Cesaret var mı?
Lan onu demiyorum oğlum, diyorum ki ben sana neden yardım etmeyeyim manasında.
Ha, neden yardım et?
He?
Ben etmem sana, ben sana söyleyeyim.
Lan oğlum sen rahatsız mısın?
O zorluğu çekeceksin kanka.
Bak biz bunu kanka birlikte yapıyoruz.
Tamam ama.
Yokuşlar birlikte olur. Bırak.
Tamam.
Yasin. Gel gel, yaklaş yaklaş gel.
Anlaşıldı baba. Anlaşıldı baba, tamam. Yine benim mevzuyu bana
Gel. Aynen. Yo, mevzu şu. Kanka bir gün boyunca ikimiz kağıtçılık yapıyoruz. Sadece yokuşlar.
seni o yokuşu çektireceğim Kadir.
Bakacağız.
Ben ayağımı burkarım, bileğimi kırarım, yine seni ona çektiririm. Bir ayda o yatakta yatarım. İnatçıyım bu konuda. Ben sana söyleyeyim.
Kanka bak. Orçun oğlum. Bir dakika, Orçun zaten kameraman olabilir. Yokuşlarda Orçun yardım eder.
Yok, Orçun da yardım. Abi kameraman, o çocuğa hiçbir şey ellettirmeyeceğiz.
abi şimdi o zaman
Oğlum o gün sen de geleceksin.
Sen yerine.
O gün sen de geleceksin Yasin.
Yok, yok Yasin.
Kadir ama o zaman sen kendi söylediğinle çelişmiş olursun.
Gelme.
Neden dedin ki? Yani biz bunu biz bunu yaşayacağız ki insanlar da insanlar da hani bu işte
Bunları silmeyeceksin Kadir. Takip.
Oğlum o bayıldım yokuşu sana girerse, pardon gelirse ben ben bir şey demiyorum sana.
Ben, ben önemli değil. Bayıldım yokuşu da girsin. Önemli değil.
Gelsin.
Ben
Bir şey daha söyleyeyim o zaman.
ya sadece bayıldım yok ki abi, akaretleri de çık.
Ben de bir dakika.
Akaretler daha daha uzun.
o zincirli şey kat, zincirli kuyu neydi
Orkun, Orkun bir dakika. Orkun.
Bir dakika.
o?
Abi Beşiktaş'ı çarşıyı dolandıracağız ya.
Bir saniye. Biz ne yapacağız biliyor musun?
Barbaros Caddesi.
Sen günde kaç araba atıyorsun normalde?
Vallahi ya o şeye göre, performansına göre, işin işin durumuna göre iki iki üç de olabilir.
Yok sen okey, sen standart yok. Sen tek hep birde kalmıyorsun değil mi? O gün biz bir tane araba çıkaralım, sen git dört vakit şükür namazı kıl.
Kesinlikle.
O zaman tamam.
Ben o kadar söylüyorum sana.
Orkun çıktı. Ben çıktım. Diyelim ki ben de topluyorum. Birlikte topladık.
Tamam, sen kaç araba atıyorsun abi?
Bir araba. Ama demek istediğim
Bir araba mı? Tamam, bu adam gayri hayati ihtiyaç.
Ama bir araba, ama nasıl bir araba yani?
bak o zaman bak ben onu anlatacağım sana.
Sen iki yüz kilo mu atıyorsun?
Sen yarın bizimle çıkacak mısın? Gel biz.
Yarın mı mesela günü?
Ya vallahi rıza, bak aramızda kalsın, yaklaş. Şimdi bak sen şu tipe bak, Allah'ım evlat olsa eldivenle sığmaz.
Vallahi ya tabii, tabii.
Gel tamam gel gel yavrum.
Ya çıkacağız, yapacağız ya.
Ben ne diyorum biliyor musun? Bak dinle bak. Şimdi biz tamam mı?
Kanka benimle baş edemez.
Evet.
elli kilo mal toplayalım, öpün başınıza koyun.
Yani
Ben şişirme mal dökerim.
yüz kilo. yüz kilo.
Baksana.
Ne?
Kadir, Kadir.
yüz kilo. O yüz kilo.
Oğlum her bulduğunu atamıyorsun.
Yok abi, bu çocuk ekmek
Baksana.
Aa.
kazanacak.
Kadir.
Öyle bir yüz kiloyla biz oradaca gideceğiz.
Sen devamını getir. Benim ben söyleyeyim, sen devamını
Tamam.
Zorluksa zorluk
getir.
abi arabanın da vaktini boşa
kardeşim. Tamam mı? Terse ter,
Ba- başla sen.
harcamayacağız.
güçse güç.
Kadir
Sen başla.
Anladın mı? Dirençse direnç.
arabanın da vaktini boşa harcamayacağız.
Kanka
Yok.
Zor Abi.
Bir durum olursa senin günlük garanti.
Oğlum bir dakika dur. Sen başla bana başla de.
Başla.
Oğlum, bak Kadir. Birlikte çıktık. Üçte çıktık. Üç, üçte çıkalım. Toplayalım. Akşam yediye sekize kadar, tamam mı? Sekize kadar. Sekizden sonra. Bizim topladığımız sadece pet plastik değil.
Aynen.
Kağıt değil.
Aynen.
Bu onu anlamıyor. Davara git onu anlat.
Ha. Bize ha ha.
Mesela şeyde mesela bir tane çekyat buldun, parçalaman lazım.
Kanka para eden, para eden ne
Bize pazar çekyat var, değil mi?
Pazar malı
varsa
Pazar malı var.
ayırman lazım.
hepsini alacağız.
Mesela yarın akşam Bomonti'de bizim pazarımız var.
Aynen.
İkinci elcilerin pazarı var. Oraya da gelmen lazım. Yani eğer bir gün
Tabii eğer ki pazar malı buluyorsan onu da e, pa- e, pazarda mesela Ercan tezgah açıyor. Onu da bulduklarını da onları da onları da götür.
Tabii onları da pazarda satacağız, onlara da ekmek çıkaracağız.
Ama ben de diyorum ki bu standart rutin pazarın olmadığı, işe çıktıkları bir gün olacak.
Tezgah kuracağız. Bu insanlar ne yapıyorsa biz aynısını harfiyen uygulayacağız.
Tabii bak şeylerle de karşılaşabilirsin.
Yani He, zabıta ceza mı yazdı?
Dediğim gibi mesela çekyat, çekyat. Onu komple sökmen lazım mesela.
Onu da kabulleneceksin.
Yayını alacaksın çünkü.
Oğlum sen Spiderman misin?
Demirlerini alacaksın.
Biz o arabayı nasıl çekeceğiz ya?
Ben, ben Kayseriliyim, Spiderman değilim.
Ercan bunları
Taksim'in Spiderman'iyim ben.
Ya biz rutin bak bir şey oğlum biraz insaflı olun. Siz de vur diyoruz öldürüyorsunuz.
yok.
öyle bir şey yok.
Ben diyorum ki bak bir saniye, bir saniye, bir
Abi öldürmüyoruz.
O su suyu gezdiğini gördün mü?
saniye, bir saniye ben diyorum ki lan bir saniye dur ya.
Tamam. Tamam.
Ben sana diyorum lan oğlum burada ihale bize giriyor, sen ne gülüyorsun? Oo o gün sen de geleceksin Yasin o zaman. O gün sen de geleceksin.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, sigaram var, sigaram yok.
Tamam taş blue. Bir tane de taş blue.
Ama ben iddiamın sonuna kadar arkasındayım. O araba dolana kadar ne kadar alıyorsa o yokuşu da çıkartırım.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Allah çok iyi oldu.
Ben hiçbir şey demiyorum sana.
Ben çıkar.
Terazi var, tartı var, her şeyin bir vakti var.
Yemin ederim Allah çarpsın çıkartırım onu.
O gün gele, şans gele.
Ölsem de ayaklarım kırılsa da ben o arabayı çıkartırım oradan.
Yürü be!
Tamam mı?
Aslan bro, alkışlayın. Bunu alkışlayın.
Şuradan bir tane bana biri al, temas.
Ya ihale yine girdi biz Orçun.